Merhaba arkadaşlar. Bugün Niloya, Uğur Böceği Kız ve Kukuli ile parka geldik. Şimdi oynuyoruz. Hadi çıkalım kızlar. Ben kayaktan kaymak istiyorum. Tamam Niloya. Hadi sen kayaktan kay. Kayıyorum. Aa, çok zevkli.
Ben bir kaydıraktan kayacağım.
Uğur Böceği Kız bir kaydıraktan kaymak istiyor. Kukuli yere düştü. Canı acımıştır. Al hadi anneciğim. Aa, Kukuli kayaktan kaydı. Uğur Böceği Kız seni bekliyorum. Hadi kay. Aa, geldik. Çok zevkliydi değil mi?
Ben de geliyorum.
Bekliyorum Doru. Hadi gel. Ben şimdi de salıncağa binmek istiyorum. Beni salıncağa bindir. Oynamak istiyorum ben de. Tamam. Seni hadi Doğan'ın yanına bindireyim.
Hayır.
Otur hadi Doğan'ın yanında.
Anne
Hem de korkmazsın Niloya.
Anne o gidiyor.
Sizi sallıyorum kızlar. Sizi sallıyorum.
O gidiyor.
Çok mutluyum anne. Çok mutluyum. Doğan'ın yanında çok mutluyum.
Anne.
Ben de Duru'yla sallanmak istiyorum. Beni de Duru'nun yanına koyar mısın? Tamam, koyarım. Hadi sen de Duru'yla sallan. Korkmayın, tamam mı? Sizi şimdi hızlı sallayacağım. Korkmayın sakın.
Hayır anne. Korkuyorum.
Korkmayın. Niloya sen nasılsın? Doğan'ın yanında oturuyor musun? Hadi sallanın bakalım kızlar.
Anne.